Merhaba arkadaşlar, Her Türlü kanalımın yeni bölümüne hoş geldiniz. 5. bölümde sizinle yapacağımız icat. En son ne yapmıştım? Ne icat etmek isterdim? Sihirbazlık. Evet, sihirbazlık yapmıştım. Sihirbazlık yapmıştım. Doğrudur. <laughs> Yapmıştım. Evet, yaptım yani. Onu söyleyeyim dedim. Evet, şu an elimizde yapacağımız şey yine bir silah yapacağız. Yine aynı malzemeler. Bu sefer bir tane daha lastik gerek. Yine aynı malzemeler yoksa. Ama bu bence daha şey. Yani böyle çekmenize mekmenize gerek yok. Yorucu bir şey değil. Gördüğünüz gibi bir mandalımız. Kalın. Yine kalın bir lastiğimiz. Bir de ince küçük bir lastiğimiz var. Bir de kalemimiz var. Uzun olması lazım yine. Gördüğünüz gibi şöyle neydi bunun adı? Mandalın şu kenarı düz olması lazım ki kaleme tam gelsin. Şöyle gördüğünüz gibi düz olması lazım. Şöyle düz koyuyoruz. Hatta şurası dışarıda kalsın ki lastiğimiz, pardon yanlış yerden yapıyorum şu an. Şurası dışarıda kalsın ki lastiğimiz daha iyi tutsun. Şöyle göstereyim size. Nerede? Kamera nerede? Ne tez ne çabuk. Aa, işte böyle durması lazım. Hemen isterseniz hemen yapalım. Şöyle size göstererek yapayım. Gördüğünüz gibi mandalı, pardon lastiği, kalın olan lastiği geçiriyoruz. 3 kere geçireceğim. Kır bacağını. Anam. Lan oğlum girmedi. Girdi girdi. Girdi tamam. Vallahi girdi. Anam. Evet, gördüğünüz gibi lastiğimizi zar zor yaptık. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir görünüm oluştu. Şöyle. Şimdi diğer bunu yaptıktan sonra zaten diğer işler çok kolay. Gördüğünüz gibi silahımızı Mandalımızın içine geçiriyoruz. Şöyle size göstererek yapayım. Mandalımızın içine geçirdik ve kalemin en ucu burası. Evet, kalemin en ucuna lastiği koyuyoruz. Dur anam. Durmuyor ya. Ana. Anan ya. Aha, durdu. Evet, gördüğünüz gibi silahımız kalemimizin ucuna geldi. Şöyle bir yer oluştu. Şimdi isterseniz bunu bir bırakalım. Tam şöyle kamerayı isabet alayım. Şöyle siz de görün. Ama yüzümde görünürse görünsün, şöyle gözlük takak. İşte gördüğünüz gibi kamera isabetimizi aldık. Değmiştir inşallah. Dediğim gibi. Değmiştir inşallah. Eğer söylediğim gibi yaptığım silah çok basit. Çok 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 basit. Çok basit şeyler gösteriyorum. İsterseniz ilk bölümde çektiğim tetikleyici silah olan silahımızı da size yapımını gösterebilirim. Ama yani tek umduğum gibi videolar fazla izlenmiyor. Neredeyse hiç izlenmiyor o derece. İzlenmediği için öyle bir fazla bir video falan yapmıyorum. Yani ileride ben saç yapımını bile gösterecektim ama maalesef olmadı. Nasip değilmiş demek ki. Gördüğünüz gibi tekrardan taktık. İsterseniz biz sizinle her zamanki gibi test atışımızı yapalım. Evet arkadaşlar, sıra deneme atışına geldi. Kamerayı ortalayalım. Şöyle tutalım. Ulan hadi lan. İşte gördüğünüz gibi şişemiz tam karşımızda. Her zamanki gibi yine atışımızı yapalım. Silahımız gördüğünüz gibi hazır. Ucuna koyduk. Ve şimdi isabetimizi alalım ve şişeye vuralım. Belki vuramayabilirim çünkü ben burada siz göresiniz diye pek isabet alamıyorum ama inşallah vururum diyorum. Allah be, sıyırdı. Neyse, bir kere daha atmak istiyorum. Ulan.
Takıl lan. Takıl lan kırbacağını. Abi ablam takılı verseydin sen de abi be. Vallahi takıldı. Gördüğünüz gibi takıldı. Yine takılı ve bu sefer devireceğime inanıyorum. Türk halkı bizi bitirmeyecek diyorum ve sıkıyorum. İşte bu be. Oğlum aslanım lan ben. Var mı lan? Var mı lan benden iyi isabetçi? Varsa like atmayı ve abone olmayı unutmayın deyin ona da. 5. bölümün sonuna geldik. 6. bölümde görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.